Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Honda'dayız. Bu ayın Honda bayi turunu yapacağız. Honda'da güzel kampanyalar var. Onlardan size bahsedeceğim. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Videomuza Civic'ten başlayalım. Civic'te güzel bir kampanya vardı. 1 milyon 998 bin liraya bu araca sahip olabiliyordunuz. Elegance Plus paketli ama fiyat biraz yükseldi. Kampanya bitti arkadaşlar. Artık fiyatı 2 milyon 158 bin lira. Executive Plus donanım paketli bir Civic almak isterseniz de onun fiyatı 2 milyon 305 bin liraya geliyor. Şöyle biraz detaylarından bahsedeyim size. Alaşımlı jantlar, makyajdan da biliyorsunuz. Şu beyaz rengi güzel, böyle şeker beyazı gibi bir metalik bir beyaza sahip boyası. Şöyle yanar dönerli renklerden. Dolu paket. Hemen aynanın altında bakın bir kamerası var. Sinyal verdiğinizde sağ tarafta hemen ekranda bu kamera açılıyor ve sağ tarafı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. İçerisi parçalı deri koltuklarla beraber geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın detaylarını. Bu araç Japonya'dan geliyor. Kablosuz şarjı. Şu an LPG'liler daha çok geliyor ülkemize. Benzinli olan versiyon sınırlı sayıda geliyormuş. Benzinli ve LPG'li de fiyat farkı yok. Donanım paketlerinde fiyatlar aynı. Yani Elegance Plus bir benzin almak isterseniz 182 beygirlik yine 2 milyon 158 bin lira. Executive Plus paketli bir benzinli Civic almak isterseniz yine 2 milyon 305 bin liralık bir fiyat etiketine sahip arkadaşlar. Şöyle arka tarafı da size göstereyim. Yani LPG'li ile benzinli arasında fiyat olarak herhangi bir fark yok. Donanım olarak da herhangi bir fark yok arkadaşlar. Şöyle arka tarafa bir bakalım. Şöyle arkadan detayını size bir göstereyim. Hemen şöyle Civic Eco. Yani bu araç LPG'li olan versiyon. Orijinal fabrikasyon LPG'li arkadaşlar. Hemen tankı da şöyle göstereyim. Bunun detaylı bir videosu kanalımda var. Merak edenler için oradan da seyredebilirsiniz. Büyük de bir bagajı var. 500 litrenin üzerinde. Şöyle sol taraftan bir tutamağı var. Burayı kapatalım. Karşımızda cazlar var. İki tane caz var. Bir tanesi klasik caz diyelim. Diğeri de cross versiyonu. Onun fiyatlarından bahsedeyim. Soldaki Elegance paket 1 milyon 600 bin liraya geliyor. Bu hibrit motor teknolojisine sahip arkadaşlar. Rengi de bayağı bir güzelmiş yani bu arada. Onu da söyleyeyim size. Hemen detaylara bakın. 1.5 litrelik bir hibrit motorla geliyor. Burada benzinli motor 107 beygir, 131 Nm tork değeri sunuyor. Elektrikli motor ise 122 beygir, 253 Nm tork değeri sunan iki tane motoru var bu aracın içerisinde. Maksimum hızı 175, 0-100 hızlanması da 9.4 saniye. Şöyle detaylara bir bakın.
Aradaki farklardan da bu arada görmüş olalım. Hemen şöyle kenara çekileyim. Cross versiyonun çamurlukları biraz daha kapalı. Ön tampon grubu biraz daha farklı. Bakın orada sis farı var. Bunda sis farı yok. Jantlar burada bir plastik olarak kaplanmış. Onda alışımlı jantlar var. Aradaki farklardan. Tavanda raylar var. Birin diğerinde yok. Elegance paketin içini de size bir göstereyim. Şöyle hızlıca bakın, otomatik vitesli CVT şanzımanla beraber geliyor. İç tasarımını ben beğeniyorum. Biraz hibrit araçlarla bu aracın fiyatını karşılaştırmak gerekiyor arkadaşlar. Benzinli araçlarla karşılaştırırsak burada farklı bir fiyatla karşılaşabiliriz. Adaptif hız sabitleme gibi özellikler bu araçta mesela standart, dolu da bir araç. Arka taraf yaşam alanı olarak da bayağı bir iyi. Burada hani sihirli koltuklar var. Bu koltukları kaldırıp burada büyük bir bagaj alanı da yapabiliyorsunuz. Şöyle içini göstereyim size. Bakın detayları da bu şekilde. Bu Cross versiyonu da bayağı güzel. Onun fiyatını da hemen yan tarafa geçeyim. Cross'u gösterirken size anlatayım. Şöyle bakın, bu kırmızısı da bayağı güzel görünüyor. Alışımlı jantları da güzel. Hemen bagajı merak edenler için onu göstereyim. Hem koltukları kaldırarak bir bagaj alanı oluşturuyorsunuz. Hem de arka tarafta da büyük bir bagaj alanı var ve burada da bir saklama alanı da mevcut arkadaşlar. Burada biraz daha küçük burası çünkü bataryalar şu arka tarafa doğru yerleştirilmiş. Yakıt deposu da ön koltukların arkasına yerleştirildiği için arka koltukların altında böyle bir boş bir alan oluşabiliyor. Hemen onu da göstereyim. Bakın yakıt deposu da hemen şu koltukların altında. Normalde bu koltukların altında olur bildiğimiz standart araçlarda. Ama buradaki alanı kazanabilmek için böyle bir tasarıma gidilmiş. Batarya hemen bu bagaj ve koltuğun sırtlığın arkasında, yakıt deposu da buraya doğru koyulmuş. Şöyle tasarıma bakın. Boya rengi bayağı hoş. Hem Civic'teki bu beyaz, bu Jazz'daki bu kırmızı, şu kırmızı siyah detaylar hoş da görünüyor. Cross versiyon biraz daha pahalı tabii ki. Burada donanımsal olarak da ufak tefek farklılıklar var arkadaşlar. 1 milyon 695 bin liraya da böyle bir Cross'a sahip olabilirsiniz. Hafif bir crossover görüntüsü var. Sucuk diyebiliriz bu araç içinde. Diğeri biraz daha MPV. Aslında Jazz'ın olayı bu. Mini MPV olarak geçiyordu B segmentinde. Tabii ki güncel araçlar artık SUV'a dönmeye başladıkça Jazz da böyle SUV bir versiyona kavuştu arkadaşlar. Bunun detaylarını da şöyle göstereyim size. Bakın, Jazz Cross Star olarak geçiyor. Sizin tercihiniz hangisi olur? Cross mu yoksa Elegance olan versiyon mu? Bazı donanımlı HR-V'den başlayalım. HR-V'yi anlatmaya. Karşımızdaki araç Elegance paket. Arkasındaki Advanced paket. Bir de bunun en dolusu Style Plus paket var. Bu araçta da şimdi kampanya var arkadaşlar. Normal liste fiyatı Üzerinden indirimle beraber 2 milyon 135 bin liraya geliyor. Ama bayinin elinde bir araç var. Bunu 1 milyon 998 bin liraya kadar alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Böyle bir düşünceniz varsa bayinin alt tarafı iletişim bilgilerini bırakacağım. Kocaeli Honda Bayi Haldız Otomotiv arkadaşlar. Oradan da kendilerine ulaşabilirsiniz. Şöyle detaylarına bakın. Ya bu boya renkleri Honda güzel yapıyor. Bakın bunun boyasında da mavi, içerisinde böyle yanar dönerli bir rengi var. Michelin lastiklerle beraber geliyor. Daha sessiz hibrit motor var üzerinde. 1.5 litrelik yine Jazz'da da kullanılan motor var arkadaşlar. Yakıt tüketimi olarak da gayet mantıklı bir araç haline geliyor. İç tasarımda kaliteli görünüyor. Yine bu aracın da daha detaylı bir videosu kanalımda mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Sürüş modları, eğim inişi, burada CVT şanzıman, dijital klima göstergeler. Bu şekilde sunroof en dolu olan versiyonda geliyor. Yine diğer pakette de sunroof yok. Arka camlar karartmalı. Yine bunda da bu Magic koltuk dediği koltuk dizaynı yapılmış arkadaşlar. Arka koltukları bu şekilde kaldırarak daha geniş bir alan oluşturabiliyorsunuz burada. Yine bataryalar yine arka bagajın altına doğru yerleştirilmiş durumda. Şöyle hemen bagajını da merak edenler için bir göstereyim. Geri görüş kamerası yine standart olarak geliyor. Bakın burada bir eşya bölümü de var. Bu da güzel. Buraya ıslak eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ufak tefek eşyalar koyulabilir. Yeterli bir bagaj alanı burada mevcut. Güzel de bir görüntüsü var. Demişken size bir üst paket olan Advance'i göstereyim. Detaylardan da başlayalım. Farklı bir renk var burada. Metalik ama opak gibi görünen bir renge sahip arkadaşlar. Bu araç, bunun fiyatından bahsedeyim size. Bunda bir 200.000 TL'lik indirim var. Burada da güzel kampanya var. 2 milyon 195 bin TL'ye geliyor bu aracın fiyatı. Bu arada hemen Style Plus'ın da fiyatını size vereyim. Onda da güzel bir indirim var. 2 milyon 615 bin TL'den 2 milyon 500 bin TL'de Style Plus olan versiyonu geliyor arkadaşlar. Honda HR-V'deki fiyat bilgisi bu şekilde. Şöyle detaylara bir bakalım. Alaşım jantlar birbirine benziyor. Burada siyah dodikler var. Aracın alt tarafı da yine siyah olarak yapılmış. Şöyle arka tarafa doğru gelelim. Burada deri koltuklar, parçalı deriler var koltuklarda. Şöyle detaylara bakın arkadaşlar. İç tasarım, diğer tarafa doğru geleyim. Ön tarafı size bir göstereyim. Arka koltukların tasarımı, bakın burası kaldırılmış yukarı doğru. Onu da görmüş olduk. Arka tasarımı da şöyle gördük ve ön tarafı geleyim. Hem size ZR-V'den hem de CR-V'den de biraz bahsedeceğim. Şöyle içine doğru bir gelelim. Bakın. Burada güzel bir tasarım var. İçi de güzel hissettiriyor. Bakın bir Honda yazısı bizi karşıladı.
Şöyle detaylara bakalım. Aa, kalp grifisi şeklinde. Bakalım açılacak mı? Şöyle power düğmesine bakalım. Anahtar şu an yok yanımda. Şurası tamamen dijital. Şu taraf. Bakın ekranda daha net görünüyor. Şu tarafta analog şekilde çalışan bir ekran var. Burada 7 inçlikte bir multimedya ekranı var. Şurada bir eşya bölümü var. Burada bir eşya bölümü var. Uzun zamandır bir HRV'ye de binmemiştim. Yani içerisi güzel görünüyor arkadaşlar. Malzeme kalitesi, şuradaki detaylar güzel. Adaptif hız sabitleme gibi özellikler bu araçta var. Bakın şurada da sesli kontrolü de görebiliyoruz. Honda'nın büyük jiplerinden de biraz bahsedeyim. ZR-V vardı arkadaşlar. 2 litre hibrit motorla geliyordu. Bu CR-V'de olan motorla beraber. Satış rakamları düşük olduğu için artık gelmiyor arkadaşlar. CR-V'de şöyle bir durum var. Listede görünüyor ama artık bayilere o da gelmiyor. Çünkü Çin üretimi ve ekstra bir vergiye giriyor. Bunlarla beraber 4 milyon 900 bin gibi biraz yüksek bir rakama çıktığı için arkadaşlar maalesef artık gelmiyor diyebiliriz. Belki özel sipariş olursa anca o şekilde CR-V ülkemize gelir arkadaşlar. Dışarıda bir Type R var. Artık Type R'ın yanına gideyim ben. Orada Type R'ın fiyat bilgisini vereceğim. Önümüzdeki senelerde gelme ihtimali olan araçlar var. Ondan bahsedeyim. Videonun en sonunda Type R'ın yanına gidiyorum. Buranın bayi sahibinin bir Type R'ı var arkadaşlar. Aslında onun da videosunu çektim de henüz yayınlamamıştım. Onun da görüntüsünü söyleyeyim. Fiyat bilgisini de bahsedeceğim. Type R'da da güzel bir kampanya varmış. Öyle bir Type R düşünüyorsanız bunu da kaçırmayın. Videoyu bekleyin. Gelecek modellerden biri Honda Prelude. 2027 yılını bekleniyor. Honda Prelude ülkemize gelebilir arkadaşlar. Böyle bir düşünce şu an için varmış ama 2027 maalesef. Zero adında bir elektrikli araç. Onun da gelme durumu var. Bu da maalesef 2027, yani 1,5 sene kadar daha bir süre var bu araçların ülkemize gelmesi için. Şu an gördüğünüz gibi Jazz, Civic, HR-V 3 farklı modelle Honda ülkemizde satış yapmaya devam ediyor. Honda Civic Type R. Birçok gencin rüyalarını süsleyen araç arkadaşlar. Kendisi Type R ve içi de kırmızı bu arada. Kombinasyon çok güzel. Alışım jantları şöyle bir göstereyim size. Michelin'in 265 30 ZR19 ebatında kocaman bir jantları var. Brembo kaliperler var. Arkada şöyle onu da göstereyim. 265 30 R19 ebatında. Şu spoilere bakın, devasa. Çok güzel bir araç. Hot Hatch ismini tam anlamıyla hak eden bir araç kendisi. Honda Civic Type R egzozları olsun. Bakın biraz egzozlar hafiften yanmış. Şöyle detayına bakın. Hakkı verilmiş yani bu aracın. Görüntü öyle görünüyor. Şöyle detaylarına bakın. Videosunu çektim ama bilmiyorum ne zaman yayınlarım. Öyle güzel bir video oldu. Bunu da size göstermek isterim arkadaşlar. Honda Civic Type R. Hatta içini merak edenler için de şöyle göstereyim. Biraz güneş de var. Kırmızı detaylar, kırmızı kaliperler, vites topuzu olsun manuel, 6 ileri güzel bir araç ve fiyat bilgisini hemen size vereyim.
Normalde liste fiyatı 4 milyon 633 bin TL. Hemen alıyorum derseniz 0 kilometre 2025 model bir Type R'ı 4 milyon 250 bin TL'ye satın alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, Honda bayi turum bu şekildeydi. Honda ile ilgili düşünceleriniz neler? Yorum kısmına bunu bekliyorum. Bir sonraki bayi turu neresi olsun onu da yazabilirsiniz. Daha da uzatmayayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.